Sence derbinin hakemi kim olmalı? Sen kimi bekliyorsun? Sana öyle bir soru sorayım.
Yabancı hakem olmalı mı?
İstihbaratın var mı bu konuda? Yoksa kendi yorumunu ve tahminini rica ediyorum.
Var. Benim bir defa Sayın Hacı Osmanoğlu Yasin Kol'u aşırı derece tutuyor ve çok ön plana çıkartıyor. %51 Yasin Kol, %49 Ali Şansalan diyorum.
Ali Şansalan'dan da ben bir Fenerbahçeli olarak pek rahat etmem açıkçası.
Yok, ben ederim.
Eder misin?
Ben ederim. Şöyle ederim.
Neden?
Ali Şansalan evet o dönem çok hatalı bir maç yönetti. O dönem genç, daha gençti ama son 2-3 yıldaki Ali Şansalan maçlarına baktığım zaman toparladı.
Toparladı mı?
Çok dengeli maçlar yönetiyor. Daha iyi yönetiyor. Yasin Kol da benim güvendiğim bir hakem. Bak doğruya doğru. Çok Trabzonlu.
Evet abi.
Güveniyorum aslında ona. Yani en azından art niyetli bir karar çıkmaz ondan.
Ondan da sanki ama Ahmet yok ayrı katılıyorum görüşlerine ama mesela Yasin Kol'u açıklasa Merkez Hakem Komitesi bence Galatasaraylıların çok büyük tepkisi olur
Daha ses olur.
Neden?
gibi geliyor.
Neden?
Bilmiyorum öyle bir mesela Yasin Kol onların maçına verildiği zaman inanılmaz bir tepki oluyor yani.
Hocam şu maçta en azından VAR hakemi yabancı olamaz mıydı?
Hani böyle.
Pazartesi derbi maçında.
Yani artık yani şöyle bu federasyonda öyle bir şey var.
Ya saçma ya.
Yabancı istemiyor. Ya biraz hani belki milliyetçilik duygularıyla hareket ediyor. Ben aynı fikirde değilim.
Hocam tabii canım.
Bak ben söylüyorum. Bu maça desinler ki yabancı hakem, ben derim ki tamam gelsin.
Ben de demiş kesin.
Yabancı var desinler derim tamam.
Bence Galatasaraylılar da artık yabancı hakem ister.
Evet isterler ya şu an
Galatasaray istiyor şu an artık.
İsterler.
mesela diyorlar ki geçen sene Galatasaray Fenerbahçe maçında yabancı hakem geldi. Bir de Kadıköy'deki maça gelsin diyorlar. Ben haklı buluyorum Galatasaraylıları.
Vuncic miydi neydi?
Gelsin evet.
Evet.
Gelsin. Kadıköy'deki maça da gelsin yabancı hakem. Ben razıyım.
Ben de razıyım. Bir de bak çünkü mesela pazartesi gecesi sen de ekranda olacaksın,
Ben dünden razıyım. Çok güzel.
Evet.
sen de ekranda olacaksın.
Ben de alacağım. Yayın çıkışı.
Ben en çok hatta biz de yok.
Yayın çıkışı.
Bir dakika pazartesi bizim programımızı hemen unutmayalım, değiştirelim.
Sen de maç çıkışı yaparsın. Pazartesi yapamayız.
Pazartesi
Salı. Salı cuma.
Önümüzdeki sene, önümüzdeki hafta salı yapmamız lazım.
salı yapalım onu. Ha, salı yapalım. Bak şimdi şunu diyeceğim ama hocam siz de
Salı cuma yapalım.
Şöyle.
ikiniz de televizyon programlarında en çok o hakemleri konuşacaksınız bence. Bu senelerdir böyle gidiyor.
Konuşacağız tabii. Yine Yasin Kol, Ali Şansalan konuşacak.
Ve bu hakemlerle mesela bugün belki dün okudum onu Ahmet.
Hangisi?
Birazcık o konuyu açıp size de sorayım. Mesela Zorbay Küçük'le ilgili tekrardan Profesyonel Disiplin Kurulu'na sevk
Hayda.
Evet.
edilmiş.